İyi günler güzel insanlar. Bugün günlerden on dört Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi, saat şu anda on beş otuz. Bu hafta vizyonda olan filmler. yedi Kasım iki bin sekiz İşsiz Adam. altı Haziran iki bin yirmi beş sekiz sekiz. dört Temmuz iki bin yirmi beş Jurassic World. Yeniden Doğuş. otuz bir Ocak iki bin üç Buz Devri. otuz Mayıs iki bin yirmi beş Sihirli Annem. Hepimiz Biriz. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş F bir Filmi. on üç Haziran iki bin yirmi beş Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? on bir Temmuz iki bin yirmi beş Asla Bırakma. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Düğün Evi. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Kaptan Sabırtut. Kayıp Hazinenin Peşinde. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Gerçek Ötesi. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Superman. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, yirmi altı Ocak iki bin bir Dikey Limit, yirmi altı Mayıs iki bin altı Sil Baştan, yirmi beş Ocak iki bin sekiz Ben Efsaneyim, on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum, on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Şirinler Filmi, on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Münafık iki, on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Gelenek Görenek, on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Tesadüfi Bir Kronolojinin yetmiş bir Parçası, on bir Şubat iki bin on bir İncir Reçeli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye.